Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni yılın mutlu, huzurlu, öncelikle sağlıklı geçmesini dileyerek yapmış olduğum bir bebek süveterinden bahsetmek istiyorum size. Bu bebek süveteri bir bir buçuk yaşa rahatlıkla olabilecek bir süveter. Lamia'nın merino ipini kullandım. yüzde yüz yün bir ip. Üzerinde iki iki buçuk numara tığ ile yapılabileceği yazıyor. Ben üç numara Knit Pro'nun bir tığını kullandım. Elim biraz sıkı olduğu için gevşek olmasını, yani esnek olmasını istediğimden birazcık daha büyük tığla yaptım. Ee, bu örnek e, yabancı bir bayanın kanalındaydı. Ee, birazcık da farklıydı. Yani sadece sayıları farklıydı. Ben e, o birazcık daha e, kalın bir iple ördüğü için aynı ölçüye varabilmek için sayıları birazcık artırarak yaptım. Ee, siz de eğer benim verdiğim, vereceğim daha doğrusu ölçülerle yapmak isterseniz benim kullandığım incelikte elli metrelik elli milim elli gramlık yüz yetmiş beş metre uzunluğunda bir ip kullanabilirsiniz. O zaman bu ölçüde olacaktır. E, fakat izlediğim kanalda bayan e, üç buçuk numara tığ ve benimkinden biraz kalın bir ip kullanmış. E, ve sayıları da şu şekildeydi onunkisi. sekiz trabzan, tekrar sekiz örnekli trabzan, arada dokuz, sekiz, dokuz, sekiz, sekiz yapmıştı. Ben ise dokuz, on iki, on, on iki, on, on iki, dokuz olarak yaptım. Yani şunların arasında birer tane daha trabzan var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Çok özür diliyorum, on birmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane. on bir tane örnekli trabzan, aralarda on tane, başlangıçlar dokuz tane. Demek ki o bayanınki de başlangıçta sekiz, yedi, dokuz, yedi, dokuz, yedi, sekiz olarak elli altı zincir üzerine var. elli altı tane zincir üzerine başlamış, e, başlamıştı. Ben de yetmiş bir zincir çekerek yaptım. E, örnek çok çok basit. İlk de bir sıra sadece ikili trabzan örüyorsunuz. Arkalarda sürekli sıkı iğne yapıyorsunuz. Önde geldiğinizde sekiz trabzanı, yani benimkisi dokuz, dokuz trabzanı yaptığımızda ilk trabzanı, şu örnekli gözüken trabzanı alttaki trabzanın altından biraz uzun çekerek iki kere de çekiyorsunuz. Sonra normal trabzan, alttaki trabzanın altından çıkarıp şu şekilde İkili trabzan yapıyorsunuz. İsterseniz bunu tamamen bu örneği kullanarak da yapabilirsiniz. Yani bir normal e, trabzan bir alttan alarak, bir normal trabzan alttan alarak. Yani şu örneği bütününe kullanabilirsiniz. Bunu artırmak ya da azaltmak istiyorsanız şu sütunu çift olarak yapın. Neden çift olarak yapın? V yaka yaptığımızda her iki tarafta da eşit sayıda trabzan kalması için. Yani burası bir, burası iki olursa çirkin olur. Dolayısıyla iki tarafında benimkisinde üçerli olması için tam ortasından ayırdığınızda iki tarafta da üçlü, üç tane ayrı trabzan kalıyor. Yani üç tane değil aslında, bir, iki, üç, dört, beş burada, beş burada kalıyor. Bu ortadan ayırdığımızda normal yaptığımız trabzandan ayırıyoruz. Geri dönüyoruz. Bu tarafa geçtiğimizde yine aynı trabzanın tepesinden çıkarıp devam ediyoruz. Ve şu kısımlarda birer tane azaltıyoruz. Yan tarafta da bu kısımlarda birer tane azaltıyoruz. Koltuk altını açmak istediğiniz e, ne kadar açmak istiyorsanız o boyuta gelene kadar azaltabilirsiniz. Ben bitirip diktikten sonra kenarlarına e, üzerine alıp hepsini bir çekerek, yani tekli trabzan mı diyeyim, o şekilde birer sırada böyle çiğ durmaması için, yani kötü durmaması için e, örgü, ördüm kenarlarını. Altını da öyle o şekilde, çünkü altında lastik yok ama siz isterseniz tamamını bu şekilde yaparak lastik kullanabilirsiniz. Yani şu örneği, şu sütunu lastik olarak altta yapabilirsiniz. Hani içine katlayıp kullanmak istiyorsanız. Ben böyle düz olmasını istedim. Tabi o zaman benim koltuk altına kadar boyutum ne kadarmış? Lastik hariç saymanız gerekiyor içine katlayacaksanız. Bir ölçeyim. yirmi beş, yirmi beş santimmiş. Genişliğimiz yirmi sekiz santim, yaklaşık yirmi dokuz diyelim. Koltuk altı uzunluğu da on bir ile on iki arasında olması lazım. Ölçmeye tekrar gerek yok. Ben çünkü ölçmüştüm. Bu da bir buçuk yaş ölçülerine gayet uygun. Tabii ki çocuğunuz minyonsa iki yaşı da olabilir bence. Ee, yapması çok zevkliydi bunu da. Ee, bunu da ben hediye edeceğim kız kardeşimin oğluna. Ee, umarım severek giydirir. Ayrıca bu ip çok çok güzel bir ip. Benim çok hoşuma gidiyor. Mümkün olduğunca da bu ipten almaya çalışıyorum ama biraz pahalı. Ee, ama sevdiklerinize yaptığınız zaman ve kullanacağınızı bildiğiniz zaman örmek zevkli oluyor. Kullandığınız, e, örmek için kullandığınız iplik, tığ, işte ne bileyim diğer kullanacağınız aksesuarlar da e, rahat örmenizi sağlıyorsa örmek daha eğlenceli oluyor. E, bir de benim şöyle bir ayrıntım var. E, giydirmesi rahat olsun diye şu kısmı iki tane, yani tamamen kapatmadım. Burası gibi dikmedim, örmedim, iğneyle örmedim şu kısım gibi. Burayı açık bıraktım.
Düğme diktim buraya. Şurada da iki sıra sık iğne yaptıktan sonra iki zincir çekip tekrar bir sık iğne giderek iki tane e, düğme diktim. Böylelikle giydirmesi, kafasından geçirmesi daha e, şey kolay olacaktır diye düşündüm. O nedenle de oraya düğme diktim. Bunu da söyleyeyim. E, şu anda birazcık şey duruyor. Daha henüz örgüde profesyonel değilim. <laughs> Pek şey düzeltilmesi gerekiyor. Yani hafif bir ütü geçilirse üzerinden çok çok güzel olur. Ben bu iple kendime bir kazak ördüm. Ee, çok güzel oldu gerçekten. Hatta bir videomda yarısı koltuk altına örül, kadar örülmüş bir şekilde görünüyor. Zaten sonrasını düz örmüştüm. Örnekli sadece yaka kısmı ve kol kısmının ucu, uçlarında vardı örnek. Ee, eşim ben evde yokken, işteyken temizlensin diye makineye attığından bu ip de tamamen yüzde yüz yün olduğundan çekmiş. Küçücük kalmış. İnanın bir yaşındaki çocuğa bile olmaz. Zaten bedenim ise ufaktı. Ee, ama e, çok çok güzeldi ve çok e, bu ip kaşındırmıyor da. Yani yün ama e, tene değdiği zaman kaşındırmıyor da. O yüzden e, giyebiliyordum. Direkt atletin üstüne giyilebilir bir şeydi. Bir iplik bu. Kazak da öyleydi. Maalesef onu nasıl açacağımı bilmiyorum. Artık internette biraz araştıracağım. Çekmiş olan yün kazakları nasıl açıp eski boyutuna getirebilirim diye araştıracağım ve onu eski haline getirmeye çalışacağım. Olmazsa açabildiğim kadar açıp artık yiyenlerimden birine vereceğim. Ee, şimdiden herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu videoyu çekerken akşam. Siz öğlen ya da sabah izliyor olabilirsiniz. Artık sabah izliyorsanız günaydın, akşam izliyorsanız iyi akşamlar, öğlen izliyorsanız tünaydın. Hepinize mutlu yıllar, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.